Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size zerdeçallı mercimekli çorba yapıyorum. Mercimek çorbası yapıyorum. Öncelikle bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Yağımızın erimesini bekliyoruz. Evet, bir yemek kaşığı un koyuyorum. Hafif unumuzun kokusu gidene kadar kavuruyorum. Bir tane soğan doğruyorum. Yani büyük de doğrasanız olur. Nasıl olsa blenderdan geçecek. O yüzden. Hafif soğanımı kavuruyorum. Bir tatlı kaşığı nane atıyorum. Soğanımızı biraz kavuralım. 2 su bardağından bir parmak eksik kırmızı mercimeğim var. Yıkadım. Şimdi böyle bir et suyum var. Ben bunu et balıktan alıyorum ve çok güzel oluyor. Alıp kullanabilirsiniz. Bir kutu et suyunu koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar zerdeçal koyuyorum. Evet, şimdilik 5 su bardağı su koydum. Yarım su bardağı kadar da et suyumuz gelse. 200 miligramlık da et suyu koydum. Biraz daha koyalım. Çünkü çorba suyu çok çekiyor. Evet, 6 su bardağı su koydum. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum. Bir çay kaşığı kadar pul biber atıyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber atıyorum. Bu zerdeçallı çorbamız çok güzel oluyor. Çocuklarınız için de iyi olur. Şifalı bir çorba oluyor ve çok nefis oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Evet, ağzını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Evet, çorbamız pişti. 11 su bardağı da su koydum. Ve şimdi mikserle, blenderla biraz çekeceğim.
Evet, çorbamız 5 dakika daha kaynadı mıydı hazır. Evet, şimdi hafif zeytinyağı koyuyorum. 2 yemek kaşığı kadar. 1 tatlı kaşığı kadar da toz biber koydum. Evet, çorbamızın altını kapatıyorum. Sosumuzun altını da kapatıyorum. Şimdi toz biberli, zeytinyağlı sosumuzu hafif çorbamızın üzerine gezdiriyorum. Evet, çorbamız hazır. Afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşumuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.